Herkese merhaba. Bugünkü tarifim çikolata dolgulu e, kek. Bunun için ilk önce kek harcımı hazırlıyorum. üç tane yumurtam var. Yumurtalarım oda ısısında. Yumurtaları ekledim. İçerisine bir su bardağı şeker ekliyorum ve mikserimle çırpıyorum. Yumurtalarının rengi açılıp köpük köpük alana kadar çırpmanız yeterli. Yumurta ve şekerimi güzelce çırptım. Bu kıvamı alacak. Şimdi içerisine yavaş yavaş diğer malzemelerini ekliyorum. bir buçuk su bardağı süt ekliyorum. Sütüm de yine oda ısısında. Bütün malzemelerinizi mümkün olduğunca önceden çıkararak oda ısısına getirmeyi, e, getirin. bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bunları şöyle bir karıştırıyorum. Bu aşamada mikseri bırakabilirsiniz. Daha sonra içerisine yavaş yavaş unumu ilave ediyorum. Ununuzu iki turda eklemeniz yeterli olacaktır. Ben unumu eleyerek kullandım. Siz de elerseniz daha iyi sonuç elde edersiniz. Toplamda iki buçuk su bardağı un yeterli olacaktır. Yarısını ekledim. Bunu bir karıştırıyorum içerisine. Karıştırdıktan sonra kalan kısmını da ekleyip kek harcımı hazır hale getiriyorum. Bir yemek kaşığı nişasta ekledim. Ben mısır nişastası kullandım. İsterseniz evinizde buğday nişastası varsa buğday nişastası da kullanabilirsiniz. Nişasta kekinizin birazcık daha böyle e, pul pul dökülmesini sağlayacak. Yani hamur kıvamlı bir kek olmayacak. Bunu güzelce karıştırdım. Son olarak içerisine şöyle bir paket vanilya ekliyorum. Ve bir paket de kabartma tozu. Bunları çok uzun uzun karıştırmanıza gerek yok. İçerisine eklemeniz yeterli. Kek harcım hazır. Böyle güzelce karıştırdım. Bakın pürüzsüz bir kıvamı aldı. Şimdi kare bir borcamım var. Borcamın tabanını ve kenarlarını sıvı yağ ile güzelce yağladım. Hazırlamış olduğum kek harcını içerisine boşaltıyorum.
Tamamını ekledim. Bir spatuladan yardım alarak üzerini, kenarlarını mümkün olduğunca eşitliyorum. Eşitledikten sonra kalıbımıza şöyle birkaç kez tezgaha vuruyoruz. Ve kekimiz hazır. Şimdi üzerine böyle bir sıkma torbasının içerisine iki yemek kaşığı kahvaltılık, e, sürülebilir çikolatalardan aldım. iki yemek kaşığı dolu dolu yeterli olacaktır. Böyle şerit şeklinde üzerine çizgiler yapıyorum. Sıkma torbanız yoksa bu işlemi, e, normal buzdolabı poşetleriyle de yapabilirsiniz. Aynı sonucu elde edeceksinizdir. Bu şekilde hazırladıktan sonra, e, kekimi önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece fırında pişiriyorum. Pişme süresi fırınınıza göre farklılık gösterebilir. O yüzden ara ara böyle kürdanla test ederek pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. İlk yirmi beş dakika mümkün olduğunca fırınınızın kapağını açmamaya özen gösterin. Kekin fırından çıktıktan sonra kürdanla bakın gösteriyorum. İçerisinde kesinlikle hamur değil. İstediğiniz büyüklükte dilimleyebilirsiniz. Biraz ılıdıktan sonra kekimizi dilimliyoruz. Şöyle kenarından bir parça çıkardım. Bakın o dökmüş olduğumuz çikolatalar böyle içerisine yine şerit şeklinde pişiyorlar. Şimdi orta kısmından da göstereceğim. Bu kenar kısmıydı. Pişmesini yine, e, tam orta kı-, e, kısmından da görün ki aklınızda herhangi bir soru işareti kalmasın. Şöyle yakından göstereyim. Böyle içerisi bol çikolata dolgulu yumuşacık, e, kekler elde ediyoruz. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Yeni tarif ve videolarda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.